Aylardır aslında tartışılıyor. Ta bu süreç ilk konuşulduğu günden beri meclisin rol alması gerektiği söyleniyordu. Ve en nihayetinde 51 kişilik komisyondan 48'in ismi belli oldu. Önce bir genel anlamda komisyonun bugüne kadar bırakılmasına ve bugün ilan edilmesine nasıl bakmalı? Bu geç kalmış adım bundan sonraki süreçte bu işi telafi edebilecek bir yaklaşım sergileyebilir mi?
Öncelikle 3 Ağustos dolayısıyla yani Şengal'deki Ezidi toplumunun yani uğradığı soykırım dolayısıyla ben şehitlerini saygıyla anıyorum. Direnişlerinde kutluyorum ve başarılar diliyorum. Saygılarımı belirtiyorum.
Eyvallah.
Tabii bu önemli bir aşamadayız, kritik bir aşamadayız. Yani hem Türkiye devlet hem de Türkiye halkları, toplumları, Kürdistan halkları, toplumları açısından önemli bir süreç. 100 yıllık Kürtler için söylersek veya diğer toplumlar için söylersek inkar ve imhanın aşıldı veya aşılmak istendiği ama diğer taraftan da Türkiye'nin 100 yıllık demokrasi sorununun kavşağına geldiğimiz, yani bunun çözümlenmesinin çalışıldığı bir süreçteyiz. Farklı amaçlar var, farklı yaklaşımlar var, anlayışlar var, çıkarlar var ve benzeri birçok şey belirtilebilir. Ben kısaca aslında iki örnek üzerinden biraz süreci anlatmaya çalışayım.
Buyurun.
Biliyorsunuz yani yaklaşık bir hafta önce cezaevindeki tutsakların 30 yılına aşkın tutsakların bırakılması gündemde pek öyle birer ikişer bırakıldılar. Bir şeyler doldu halde. 30 yıllık şartlı tahliyeleri doldu halde bırakılmayan birçok tutsak var. Bunun üzerine bir yaygara koparıldı. Çok bilinçliydi. Anlaşılıyor ki şimdi de özellikle İmralı Adası'nda tutsak bulunan şartlı tahliyesi doldu halde bırakılmayan Veysi Aktaş'ın bırakılmamasına da dönük bir yaklaşım var. Bunun şeyi yapılıyordu. Tabii bunun içinde dili zehirleme kadar süreci de zehirleme veya boşa çıkarma gibi bir şey var, bir durum söz konusuydu. Diğer yandan komisyonun oluşturulmaya başlandığı süreçte dikkat ederseniz bu komisyona ilişkin çok fazla tartışma yapıldı, hale de yapılıyor. Bu komisyonun oluşumunu boşa çıkarmaya çalışan çok fazla yaklaşım var. Özellikle de isim de verirsek Sözcü gazetesinin öncülüğünü yaptı ama o çevrenin Dolaylı ve direkt içine aldığı çok geniş bir kesim var. Bu komisyonun tarihi önemi bilinerek de boşa çıkarılmaya çalışıldı.
Sözcü gazetesi çok ciddi bir biçimde CHP'ye oynadı özellikle. Hatta bunu ekranlarında Özgür Özel'le yaptığı söyleşide bile yapmaya çalıştılar. Yani algıyı DEM Parti'de Cumhur İttifakı'na girmiş biçimde yapmaya çalıştılar. Bundan söz açmışken bu tutumu da biraz detaylarla yorumlamanı isteyeceğim doğrusu. Gazeteci olarak böyle bir şeyi nasıl değerlendirmek gerekir?
Çok doğru ifade ettiğiniz. Dikkat edilirse buna bir şey de ekleyelim. Geçen hafta içinde Yeni Özgür Politika Gazetesi'nde manşetine aldığı Kuvvet Komutanlarının Savunma Bakanı'yla birlikte Meclis Başkanı'nın ziyareti var. Bunu hemen bir alt başlıkla şöyle, bir alt notla şöyle belirtebilirim. 2015 adına darbe dedikleri süreçte tasfiye edildikleri veya denetimine aldık dedikleri askeriyenin içinde kimler nasıl rol oynuyor, bu sürece karşıtlık temelinde kim nerede duruyor, önemli açığa çıkarılması gereken hususlardan biridir. Bu alt notu belirttikten sonra şunu söyleyeyim. Evet, biraz önce de girişte söylediğim gibi 100 yıllık bir sorun, inkar ve imha temelindeki bir sorun aşılmaya ve bunun Türkiye'nin demokratikleşmesi temelinde yapılandırmaya çalışıldığı bir sürede 100 yıllık inkar ve imhayı, antidemokrasiyi, faşizmi dayatan kesimlerin bu süreçten rahatsız olacakları ve durmayacakları, ellerindeki bütün kozları oynayacak açıktır. Ha, aşılırlar mı? Aşılırlar. Fakat burada iki önemli husus var. Komisyon toplanıyor. Bu Türkiye tarihinde önemlidir. 2013-2015 sürecinde
Biz komisyonun önemini konuşalım.
kısmen denemesi.
Önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Aslında toplumun bir kesiminde bu sürecin tamamına olan farklılıklar aynı zamanda komisyona üye veren yapılar arasında da var. Hatta aynı partinin üyeleri arasında bile var. Yani örneğin CHP'nin 10 ismi tamamen birbirine benzer düşünen insanlardan oluşmuyor. AKP ve MHP'nin bakış açısıyla diğer komisyon üyelerinin bakış açıları arasında fark var. Böylesi bir durumu komisyon açısından nasıl değerlendirirsiniz? Yani bunları açsanız biraz, ardından tabii komisyonun rolünü, tartışmalarını nasıl olması gerektiğini de konuşalım istiyorum.
Tabii yani olumlu yanı şudur. Dediğimiz gibi bu bir sorun, demokrasi ve barış sorunu var. Bu komisyon onun adıyla kuruluyor veya onun ön ayağı oluyor ve ön çalışması oluyor. Olumsuz yanı ne? Olumsuz yanı antidemokratik, toplum dışı veya toplumun üstünde bir güç bunu kurmamaya çalışıyor. Bu CHP içinde de var, iktidar partiler içinde de var. Ve Kesinlikle şu bütün veriler açığa çıkıyor, aynı merkezdendir.
Bu yeni özgür politikadaki kuvvet komutanlarının ziyareti de bu bağlamda mı?
Ben kesinlikle yani başka türlü yorumlamak bilmiyorum ne kadar mümkün olur. Soruyu veya şöyle soralım. Özgür Özel kendi içinde, kendi partisinin içinde kimin ne iş yaptığını acaba farkında mıdır? Veya bunları engelleyebilecek durumda mıdır? Bir belediye başkanı faşistliğiyle nam salmış, oradaki Bolu cezaevindeki 35-50 tutsağın bırakılması aynı ekiptir. Bırakılmasına bile engel olan Tanju Özcan gibi biri bile komisyona ilişkin partiye ayar vermeye çalışıyor. Bunun içerideki ayakları var. Bu bir organik bir güç, organik bir bağ. Çok mu güçlü? Hayır, çok güçlü değil. İktidar içindeki de öyle çok güçlü değil. Fakat zayıf olan nokta şu. Biz Türkiye demokrasisinden konuşuyoruz. Türkiye demokrasisini isteyen milyonlar var. Ve yine bu devlet içinde, toplum kesimleri içinde, siyasal partiler, örgütler içinde, örgütler içindeki kaldı ki 163 sivil toplum örgütü bugün açıklama yaptı. Önemli bir güçtür. Bu kesimler var. Demek ki bu kesimlerin bir, silahlı şiddet yöntemi durulduğuna göre bu Türkiye'ye nasıl entegre edilecek? İki, Türkiye'nin önünde bir pranga olan, onu yavaşlatan, onu çağ dışı kılan, onu uluslararası niteliğinden de ayrıksı kılan anayasa ve yasalar nasıl düzenlenecek? Nasıl tamir edilecek? Nasıl değiştirilecek? Dolayısıyla bunlar anlayışı ve yöntemi doğru kurulunda bunlar bu diğerlerinin çok fazla ses çıkaracakları durum olmaz. Elinde çeşitli istihbarati ve güvenlik şeyler olabilir, araçları olabilir. Ama burada başta da iktidar partisi, yine CHP ve DEM Parti ne istediğini, hangi yöntemle, hangi araçlarla sonuç almaya çalıştığını iyi netleştirmek durumundadır. Dikkat etsek komisyon bile kurulabileceği söylendiği günden bu yana neredeyse bir ay, iki ay geçiyor. Çok fazla zaman kaybıdır. Dolayısıyla eğer burada
Peki bu anlamda o zaman komisyon çalışmalarında nasıl bir rol biçilmeli?
bu tartışılıyor. Şu istenirdi ki evet çok daha kapsamlı konsensüsten oluşmuş ama çalışma alanı da alabileceği karar düzeyi de, nitelikli karar düzeyi de bütün meclisi etkileyebilecek, bütün toplumu etkileyebilecek düzeyde olmalıydı. Yani sadece silah şu an öyle görünmüyor.
Öyle değil mi? Şu andaki
Bilmiyoruz yani kendi içindeki Güç dengesi fazla izin vermiyor. Uluslararası faktörler var. Buna fazla izin mi vermiyor? Ama sadece silahlı ve silahlı güçlere odaklanmış bir komisyon yetersizdir. Belki ilk adım için önemli olabilir. Ama burada tekrar söylüyoruz. Konuştuğumuz, aradığımız, yapmaya çalıştığımız büyük bir Türkiye barışıdır. Türkiye barışını kurmak zorundadır. Türkiye barışını kurmak dediğimiz Cumhuriyet'in ilk aylarını, yıllarını göz önüne getirsinler. Büyük bir barış arıyorsanız her günü tartışacak, her günü kararlaştıracak ve bunu pratikleştirecek mekanizmanın oluşması gerekir. Bu sadece meclisin içinde değil, meclis dışında da. Bu komisyona destek olacak meclis dışı oluşumların kesinlikle devreye girmesi gerekiyor. Ben şunu söyleyeyim bu vesileyle, DEM Parti bu kadar pasif olmamalı bence. Sadece parlamento gücüne sıkışmış veya parlamentoda birkaç açıklama yapacak şeye sıkışmamalıdır. Koskocaman bir halk gücü var, toplum gücü var. Sadece Kürtlerle oluşumda değil. Her kesimden, her etnik topluluktan insanlar var. Bunlar rahatlıkla örgütlenebilir. Bu sürece çekilip bu
Aslında bu yönüyle baktığınızda bu dediklerinizi en fazla yapan da DEM Parti. Yani şimdiye kadar neredeyse 3000'e yakın toplantı yapmış ama diğerleri hiçbir şey yapmamış.
şüphesiz 2000'den fazla toplantı. Şüphesiz, şüphesiz. Tabii en büyük demokrasi gücü DEM Parti'dir. 2000'den fazla çeşitli yerlerde topluluklarla toplantılar yapıyor. Bu çok önemli. Ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Siz barışınızı ararken veya demokratik mekanizmanızı oluştururken ve bunun sonucunda da demokratik bir yapısallığa ulaşmaya çalışıyorsanız bütün toplum güçlerini, kesimlerini, bireyleri, kadınları hepsini katmak durumundasınız. Bu bir. Bunun mekanizması oluşturmak zorunda. İki, ve ben buradan şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'nin, Kürdistan'ın aydınları, yazarları, çizerleri, düşünenleri, iş yapanları, emekçileri, sendikaları bu sürece destek vermeli. Öyle bize gelsin, bize konuşsun, tartışalım. Hayır. Bu 100 yılda yakaladığımız bir fırsattır. Bak bu kaçırılırsa, bu kaybedilirse bir yüzyılı kaybedeceğiz. Toplum kesinlikle devreye girmeli.
O zaman şöyle bir şey diyelim, yani komisyonun yol açıcı olabilmesi için sivil toplumunda bu komisyona dahil olabileceği yol ve yöntemler bulunmalı. Asıl kastettiğiniz bu mu? Sivil toplum oraya nasıl entegre edilecek?
Hayır, toplum kendisi bulsun. Toplum kendisi bulsun. Onlar da yapmalı. DEM Parti başta olmak üzere. CHP önemli bir yaklaşımı var. Onlar da başta olmak üzere. Ama toplum bunu bulsun. Toplum o kadar örgütsüz bir toplum değil. 30, 40, 50 yılın politikleşmiş toplumu var söz konusu. Türkiye'de de Kürdistan'da da.
O zaman savunduğunuz şu, toplumun komisyon üzerinde basınç kurabileceği bir mekanizma geliştirmek.
Bunun yolunu alır. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle her yerde halk toplantıları, her yerde komitelerini, Şey meşru müdafaa şey döneminde, Cumhuriyet döneminin başında meşru müdafaa komiteleri oluştu. Bunun sivil meşru müdafaa komitelerini oluşturmalıdır. Birimlerini, komünlerini, gruplarını oluşturabilmelidir. Bu sürece kesinlikle katılmalıdır. Ya nasıl başka türlü demokratikleşmez. Birine bekleyemezsin. Ha, ben güveniyorum, mesele beklemek veya birinden beklemek değil. Toplum mutlaka buna çok daha aktif katılmak durumundadır. Vermeyecek yani şimdi sen AKP, MHP'ye bırakırsanız belki birkaç tane ufak ufak düzenlemeyle yetinmeye çalışacaktır ve ben kandırdım, ettim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Toplum bunu kabul edebilir mi? Toplum bununla yetinebilir mi? Veya bütün politik çevreler, bireyler, kurumlar, kuruluşlar bunlara yetinebilir mi? Bahsettiğimiz bir devletin baştan ayağa kadar kendisini demokratik temelde yapılandırmasıdır. Ha birdenbire olabilecek bir durum mudur? Hayır değil. Ama toplum kesinlikle, hele hele onun örgütlü kurumları, onun bilinçli bireyleri kesinlikle her yerde, Şırnak'ta da, Şemdinli'de de, Elazığ'da da, Trakya'da da, Trabzon'da da bunu yapmak zorundadır. Bir şey yok, o kadar açlıktan, bilmiyorum ekonomik şeyinden bahsediyorsunuz. Ya bu demokrasi olmadıktan sonra bu açlığı, bu ekonomi düzeltemezsiniz. Çok daha beter olur. Çünkü yiyicileri, bunun rantından geçinenler çok fazla ve çok hünerlidirler.
Evet.
Siz alır yani derler kaba anlamda yani tabii götürür getirirler de buna bir daha düşmemek açısından tabii Kürtler son derece politik, örgütlü güçler öyle kolay kolay da kalmazlar buna. Tedbirlerini alır ve ben bunu Kürtler için söyleyeyim. Çok yakında hepimiz Kürtlerin kendilerini nasıl örgütlediklerini, nasıl koskocaman devasa bir örgüt haline döndüklerini, demokrasi gücü haline döndüklerini hep birlikte göreceğiz. Ama bütün Türkiye toplumuna şunu söyleyebiliriz. Bunu mutlaka kendisi örgütlü eylem haline dönüştüreceksiniz. İşte şeyler var. Ben size örnek vereyim. Şırnak'ta talan ya ekonomimiz, coğrafyamız yerle bir ediliyor. Biraz ormanımız var. Ormanımız altı üstüne getirildi. Nefes alacak canlı bırakılmadı. İki kadın, iki ana birkaç gündür orada direniyor. Toplum niye yok? Kurumları niye yok? Öncüleri niye yok? Politikleri niye yok? Burayı alırsak aynı şekilde Türkiye demokrasisini ararken veya Türkiye demokrasisini yeniden yapılandırmak her tarafa katılmak durumundasınız. Kendi sesinizi duyurmak sadece ses duyurmakla değil ve mutlaka mutlaka bunu etkilemek zorundasınız. Komisyonun zayıf kalmasının en önemli nedenlerden biri budur. İçerideki nedenler, dışarıdaki nedenler fazla ayrı
Tam dışarıdaki neden demişken oraya da geçelim. Aslında işin hakkı yanlarından biri de şu.
tabii
Yani nereden bakarsak bakalım Bu sürecin içinde bulunduğumuz sürecin kritik aşamalarından biri de Rojava'dır. Rojava'da da çok şey tartışılıyor. Türkiye üzerinden de ne yazık ki tehdit dilinden hala vazgeçmiş değiller. Yani bu sürecin selametini de etkileyecek ciddi bir durum olmasına rağmen hala tehditvari yaklaşımlar sergiliyorlar. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Türkiye'nin Rojava'ya dönük siyaseti değişmeden Türkiye'de bu sürecin ilerlemesi mümkün mü?
Başta şunu söyleyeyim. Rojava, Suriye, Irak isterse İran olsun veya Federal Kürdistan bölgesi olsun. Silahlı güçle, askeri gücünüzle, şiddet gücüyle yapabileceğinizi yaptınız. Gidersiniz bir yerleri yine işgal edersiniz, yine vurursunuz ama siyaseten kazanacağınız olmaz. Orta Doğu, özellikle Orta Doğu'da eğer güç olmak, yani demokratik anlamda güç olmak istiyorsanız kendi içinizdeki demokrasiyi kuracaksınız, kurmak zorundasınız. Ve bölge halklarıyla, onların güçleriyle de demokratik ilişki kuracaksınız. En büyük silahtır. Bundan daha büyük silah olmaz. Rojava'yı tehdit etmeye, bilmem Suriye'deki şöyle yaparım, böyle yapabilirim. Gücüm var. Dersin ki gücüm vardır, ben girerim, şey yaparım ama başına 24 saat sonra nereler geleceğini bilemezsin. Bu birinci yönü, çok fazla değerlendirme gerek yok. İkinci yönü şunu değinebilir. HTŞ'nin Suriye'de hükümet kurdurulması veya yönetime getirilmesinin hemen ardından aslında Suriye'de sorun olduğu gibi durdu. Bu sorunu çözülmeden bir sonraki aşamaya geçeceklerini aslında şahsen çok tahmin etmiyorduk ama sorun orta yerde dururken İran vuruldu. Çok bilinçli, çok anlamlıydı. Yeniden Suriye'ye döndü. Suriye coğrafyasının ve halklarının özelliği şu. Her yöne açılan kapısıyla burada kabul edilebilir, makul bir çözüm bulmadığınız hep problem üretecektir. Şimdi aslında onun tartışmalarını yaşıyoruz Suriye'de. Ve şu açığa çıktı ki ademi merkeziyetçi bir sistem kurulmadan, halkların kimliklerin, kültürlerin tanınmadan ve bunların anayasal güvencesini kendi özerk bölgelerinde kendini yönetebilme güçlerin olmadan Suriye'yi bir arada tutamazsınız.
Türkiye niye buna karşı çıkıyor?
Sanıyorum
Özellikle Türkiye'nin karşı çıktığı şeylerden biri de oradaki halkların kendi kendini yönetebilmesi. Kürtler başta olmak üzere Kürtlere karşı çıktıkları için Dürzilere, Nusayrilere de karşı çıkıyorlar. Yani böyle bir şey niye ister eğer gerçekten ciddi anlamda bir kardeşlik siyaseti yapılıyorsa?
ben şöyle biraz tersinden cevaplayayım. Kürt'le dayanıştığınız, herhalde sanıyorum MHP dayanışma, Barış ve Dayanışma Komitesi olsun diye isim bildirmiş. Kürt'le dayanışmanızın kimlere ne kazandıracağını ve kaybettireceğini herhalde son 10 yıllar gösterdi. Bundan sonra çok daha fazla gösterecektir. Kaderi belirleyecek veya politikaları belirleyecek bir coğrafya ve halk nüfusuna sahip. Bir de bunun örgütlü öncü gücü var. Ben bu inkarın aşılmasını istiyorsak veya bunu gerçekten bir birlik veya dayanışma gücünü oluşturmak istiyorsak en başta yapılması gereken nedir? Kürtlerin burada kimlik olarak, kültür olarak kendi öz yönetimlerinde yaşamasıdır, barınmasıdır, kalmasıdır. Bir bela olmasını istiyorsanız bu o zaman dilinden vazgeçmezsiniz. Vurma, kırma, dağıtma, yönetimsiz bırakma dilinden ve eyleminden vazgeçmezsiniz. Fakat bu kaybettirir. Bu çok fazla kaybettirir. Suriye öyle şunu demek öyle bilinebildiği normal bir şey değil. Normal bir Suriye değil. Politik güçleri etkileyebilecek, yönlendirebilecek, hatta güç güçsüzleri belirleyecek bir pozisyondadır. Bazı kesimler bunu anlıyor. Tabii bir de şu yönde de iyi bir şey rantı var, ekonomik rantı var. Beslenen on binlerce çete gücü var. Bunların aileleri var. Eğer burada şimdiye kadar yaklaştığınız gibi sorun size daha da büyük bir şekilde döner gelir. Üçüncü bir nokta belki buna eklenebilir. İran'da yaptı. İran Gazze'den tutalım, Lübnan, Suriye, Irak ve bizleri savunma hattı deyimle yani savunma hattı oluşturdu ve bunları kolları bacaklarını uzattı. İçeriye doğru uzattı. Fakat geldiğimiz aşamayı gördük. O kolların bacaklarını bir günde iki günde nasıl kırdıklarını gördük. Demek ki bunlar şu dersi çıkarabiliriz. Bir demokratik gücünüz, demokratik otoriteniz, etki edebilecek bir demokratik yönetiminiz yoksa yarın bir başkası onu kırar, onu vurur. Daha büyük bir güç gelir, onu vurur. Dolayısıyla Rojava
Ayrıca şöyle bir durum da var. Rojava'da bir çözüm sağlanması aynı zamanda sadece Suriye'ye ve Rojava'ya değil, tüm bölgeye de etki edecek bir unsur. Bunu nasıl yorumlarsınız?
kesinlikle biraz önce sözünü ettiğimiz odur. Rojava bir demokrasi geleneğini veya özelliğini, özgünlüğünü oluşturuyor. Rojava'ya dayanan güç öyle çok silahla bastırmakla rant ekonomik değil, demokrasiyle var olacak Rojava. Çünkü Rojava bundan geri adım atamaz. Demokrasiden hiçbir şekilde geri adım atamaz. Kendi özgürlüğü ve demokrasisi aynı zamanda toplumların özgürlüğü ve toplumlarla kuracağı özgürlük ve demokrasi ilişkisidir.
Rojava'ya hiçbir şekilde bunun dışında veya bunu reddedecek veya bundan vazgeçecek bir adım hiç kimse attıramaz. Rojava biz diyoruz yani açıklamalarda öyle kimseyi silahlı gücüden falan da tehdit etmiyor. Tam tersine demokratik ilişki, demokratik yönetim, demokratik dayanışmayı çok çok önemsediğini her mecrada, her aşamada, her gün belirtiyor. Rojava ile bu şekilde kurulacak ilişki umarız yani çok olumsuz değil. Ben bunlar şeyi söyleyeyim, çok olumsuz değil. Türkiye'nin de o makul mantıklı yaklaşımları var. Özellikle bir kesimin çok makul mantıklı yaklaşımları var. Tabii faktörler var, uluslararası faktörler var. Karıştıranlar da var. Ama makulünü bulacağına inanıyorum. Zor bir konu Rojava, onu belirtelim. İçerideki belki konudan yani çokça PKK'nın feshi silahlı durumlar ve silahlı güçler ve benzeri konuşuldu. Fakat Rojava çok zor bir mesele.
Peki.
Biz hemen şöyle yaptık, vururuz da bitiririz. Hemen demokratikleştirir de şey yaparız, hallederiz. Hayır, öyle bir konu değildir. Ama kesinlikle buradaki süreç orayı da etkileyecek, oradaki süreç burayı da etkileyecektir. Hatta komisyon çalışmalarını da etkileyecektir veya komisyon çalışmaları da orayı etkileyecektir. Daha umutluyuz. Öyle çok karamsarlık falan yok ama zorluklar var. Bunu bilmek lazım. Çok çok zorluk.
Sonuçta yeni